Ve sıra Mansur Yavaş'a geldi. Zaten gördüğümde çok da şaşırdığım bir şey olmadı bu. Dünyanın en adil belediye başkanları asla suça karışmamış, hiçbir şey olmamış. Hukukun üstünlüğünü aşırı savunan, demokrasi yanlısı olan AK Parti o kadar CHP'li belediyeye işlem yaptıktan sonra Ankara'yı bırakır mı? Bırakmaz tabii ki. Ankara'daki çekimser olmalarındaki asıl sebeplerden biri de o tarafa olan yakın biri anlatmıştı. Mansur Yavaş AK Partililerin de oyunu alabilecek potansiyelde biri. Onların da sempatisini kazanmış biri. Hepsi için söylemiyorum tabii ki bunu. Ekrem İmamoğlu'na yapılan operasyonlarda AK Parti'nin oy kaybına kıyasla Mansur'a yapılabilecek bir operasyonda AK Parti'den çok ciddi oy kayıpları yaşanabilir. Bunun çekimserliğinden dolayı ona operasyon düzenlemiyorlardı. Tabii ki bunu yaparken boş durmuyorlardı. Melih Gökçek gibileri özellikle sırf Mansur Yavaş'la uğraşması için görevlendirmişlerdi. Zaten sosyal medyadaki troll ekipleri de buna yönelik bayağı bir çalışma yapıyordu. Girin Instagram'a, Twitter'a, alakasız konuların altında bile Mansur Yavaş'a sallayan troll hesaplar görebilirsiniz. Sadece orada da değil. Aranızda Ekşi Sözlük'te takılanlar varsa özellikle son bir ayda bir göz gezdirin. Sürekli bir Mansur Yavaş başlığı açılır ve nedense ardışık dakikalarda yazılmış entry'ler girilir. Sonra o başlık ilk sayfaya taşınmaya çalışılırdı. Zaten bir hafta öncesinde not almıştım sıra Mansur Yavaş'a geliyor diye. Bu benim öyle kendime kahin rolü verdiğim bir şey değil. Operasyonun çekileceği çok belliydi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da İçişleri Bakanlığı'ndan Mansur Yavaş hakkında inceleme başlatılmak, soruşturma başlatmak için izin istemiş. Dün bu operasyonun startı verildi. Atabilirler mi Mansur Yavaş'ı? Tabii ki atabilirler. Türkiye'deyiz lan. Başımızda AK Parti MHP var. Kılıçdaroğlu sağ olsun, yapabilecekleri şeyleri şöyle boyutlandıralım. Apo'yu salarlar, yerine Mansur Yavaş'ı koyarlar. Bundan sonra Mansur Yavaş'ı baş terörist olarak bile ilan ederler. Kılıçdaroğlu sağ olsun bunlara o imkanı verdi. Kendi seçmeni de zaten ağam ne derse odur diyor. Birkaç gündür tanıdığım AK Partililere şunu soruyorum. Mecliste Biji Serok Apo sloganları atıldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bu konuda biraz kırgınım diyor. Ya CHP'nin zamanındaki HDP'ye hafif bir yakınlaşmasında bile CHP'ye atom bombası atalım hepsini yok edelim diyen kişiler bu Biji Serok Apo olayında biraz kırgınlar. Aşırı şirinler. Mansur Yavaş da hemen bir basın açıklaması yapıyor. İsterseniz onu direkt size okuyayım. Arkada inşaat sesi gelebilir, kusura bakmayın. Görev sürem boyunca her adımımı hukukun evrensel ilkeleri, demokratik değerler ve kamu vicdanı doğrultusunda attım. Ankara halkının bir kuruşunun, bir imzasının hesabını vermekten hiçbir zaman çekinmedim. Bugün bir kez daha açıkça söylüyorum. Hiçbir iddia, hiçbir girişim şerefime, itibarımıza ve inandığım değerlere gölge düşüremez. Çünkü ben doğruyu yaptım. Çünkü ben milletimin emanetini namus bildim. Bu süreçte defalarca devletin kendi kurumları, mülkiye müfettişleri ve MASAK yetkilileri tarafından kapsamlı incelemeler yapıldı. Belgeler, dosyalar, hesaplar satır satır incelendi. Sonuç açık ve nettir. Her işlemimiz şeffaftır. Her kuruşun kaydı vardır.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturma yürütmesi için İçişleri Bakanlığı'ndan izin almasına gerek yoktur. Çağırırlarsa gönüllü olarak ifade vermeye hazırız. Çünkü bizim gizleyecek, çekinecek, saklayacak hiçbir şeyimiz yoktur. Kolaylık sağlamak, sürecin uzamasına fırsat vermemek adına izin alınmasına bile gerek görmüyoruz. Hesabını veremeyeceğimiz tek bir işlemimiz yoktur. Ancak bir hususu da kamuoyuyla paylaşmak isterim. Mesele öyle çok tartışıldı ki devletin kendi müfettişleri geldi baktı. Osman Gökçek'in, buranın altını çizmek gerekiyor, sayfalarca sunduğu belgeleri devletin en yüksek denetim makamı olan Mülkiye müfettişi tek tek inceledi, didik didik etti. Sonuç ortadadır. Mülkiye müfettişleri ifadeye çağırmaya bile gerek görmemiştir. Hafta başında hazırlanan iddianamede ismimizin yer almaması anlaşılan o ki bazı çevreleri rahatsız etmiştir. Geçtiğimiz günlerde eski dönem yolsuzluklarına ilişkin detaylı açıklamayı zaten basın toplantımda yapmıştım. Tek tek hepsini yeniden anlatmayacağım ama yapılan çifte standartlar hukuk devletinin üzerine gölge düşürmektedir. Biz hem bu konularla ilgili hem de soruşturmayı sızdıran ve sürece siyaseten müdahil olan kişiler hakkında işlem yapılmasını bekliyorduk. Ancak ne yazık ki tam tersine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bizim hakkımızda denetim görevimi yeterince yapmadığım gerekçesiyle soruşturma izni talebinde bulunduğunu öğrendik. Bu durum adaletin terazisini şaşırtmak isteyenlerin çabasıdır. Bizim kapımız devlete de adalete de sonuna kadar açıktır. Ama kimse unutmasın, bu ülke adaleti eğip bükerek yönetilmez. Unutmayın, gün gelir bu kantar herkesi tartar. Demokrasi sadece sandıkta değil adalete güvenle başlar. Adaleti siyasetin malzemesi yapmayın. Çünkü hukuk bir gün herkese lazım olacaktır. Bizim kapımızı çalmak kolaydır. Çünkü biz hesap vermekten korkmayız. Zor olan kirli kapıların önüne gitmektir. Siz o kapıları atladınız. Melih Gökçek'ten bahsediyor. Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Dosyaları sunan kişinin adına bak, Osman Gökçek. Türkiye son yıllarını karikatürize edilmiş bir şekilde yaşıyor. Bu konuda tam olarak fikirlerimizi dile getiremiyoruz çünkü AK Parti hukuku. Ama olur da o AK Parti hukuku devreden çıkarsa o konu hakkında çok güzel fikirlerimizi dile getireceğiz. Ama insan şunu merak ediyor. Yani bu Osman Gökçek'e, Melih Gökçek'e niye işlem yapılmıyor? Ampuller genelde bu konularda pek bir fikir beyan etmez. Ağlayarak gülen emoji falan atarlar genelde trolleri. Maaşları da 28 bin lira falan <laughs> yani. Hani böyle amşan bir para için de değil. Herkes aç kalsın ama ben bir tık daha az aç kalayım kafasına giriyorlar. Sanıyorlar ki ağlayarak gülen emojiler atarak sistemin kazançlısı olduğunu düşünmeleri bir komedi unsuruna dönüşüyor. Ve bunu onlara anlatamıyorsun. Çünkü bir kısmının gerçekten zekası yetmiyor. Çünkü içinden geçtiğin hukuk senin de içinden geçer. İlla bir gün yakının hukukun es geçtiği biri tarafından mağdur olabilir ve hakkını arayamazsın. Sen bu düzenin yollarını taşıdığın anda gelecekteki mağduru da olabilirsin. Daha yakın dönemde eski AK Parti milletvekili Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutuklandı. Zaman zaman eski AK Parti trolleri hapse girebiliyor. Sen bir noktaya torpille geldiğinde daha büyük torpilli seni o konumundan edebiliyor. Bunları kabul edemiyor bir türlü. Bazen soruyorsun gerçekten de cevabı yok. Yani sistem sana ne kazandırdı? Ağlayarak gülen emoji dışında. Bunu idrak etmeleri çok zor. Ama ben Bir yandan da şunu istiyorum. AK Parti'nin şu anki saldırganlığı yanlarına DEM Partisi'ni almalarına rağmen anketlerde yetersiz çıkıyor ve hala gerilemeye devam ediyorlar. DEM AK Parti'nin yanına geçti. AK Parti oradan küçük bir oy kaybı yaşadı. MHP oradan küçük bir oy kaybı yaşadı. Demliler de ulan biz AK Partililerle mi yan yana duracağız deyip oradan kayıplar yaşandı ve hala ittifak olarak iktidarda kalamıyorlar. Bunun için de yeni bireyler arayacaklar tabii ki. Bu operasyonların büyüklüğü de o yüzden önemli. Muhtemel bütün rakipleri piyasadan siliyorlar. Ona göre bir algı oluşturuyorlar. Ve anketlerde kendi anketlerinde yapılan operasyonların haksız olduğunu kendi seçmeni bile büyük çoğunlukla söylüyor. Ama benim muhalefetten beklentim şu: bugünleri unutmaması. Çok ağır bir şeyler yapsın demiyorum. Sadece adaleti iki tarafa da yansıtmak. Mesela şu an CHP'li belediyeler hakkında yapılan operasyonların sadece aynısını diğer belediyelere de yapmasını istiyorum. Yani AK Parti'ye bir yapsın. Mesela Melih Gökçek'in ben 7 milyar yılla yargılandığı bir dava görmek istiyorum. Evet, biraz abarttığımı düşünebilirsiniz. Biraz düşük söylemiş olabilirim. Osman Gökçek'in milletvekilliğinin düşürülmesi sonucu yargılanmasını istiyorum. Sonuçta bunların suç duyurusu için zaman aşımını geçmemiş oluyorlar. O günlerde çok uzak gelecekte durmuyor gibi duruyor. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Troller de böyle ağlayarak gülen emoji falan koysunlar. Koyduk mu falan desinler <laughs> 25 bin lira maaşlarıyla. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.